Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere mum ışığında okuyabileceğiniz kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bu mum ışığı meselesi ne? Öncelikle böyle nadir anlarda okunması gereken kitaplar vardır. Önce o. Ya da böyle elektrik kesilmiştir. O anlarda okunan kitaplar da olabilir. Ya da böyle yorganın altında gizlice okuduğunuz kitaplar vardır ya. Bence bunlar onlar. Ben mesela çocukken yorganın altına girerdim. Işıklar kapatılırdı ve hani uyumamız gerekirdi ama uykum olmazdı. Girerdim böyle ışıkla okumaya çalışırdım. Ama mum ışığında okunacak kitaplar diye başlığımızı koyuyoruz ve başlıyoruz. Öncelikle Dolunayda Açan Çiçek. Bence aşık olacağınız bir kitap. Aslında Gençlik Serüveni'nin 4. kitabı 0303. Fakat Gençlik Serüveni'ndeki bu kitapları ayrı ayrı okuyabilirsiniz. Dolunayda Açan Çiçek'le Ayçiçeği Karnavalı'nı peş peşe öneriyorum her zaman. Bunlar ikizlerimizin hikayesi. Şimdi aslında konular bir tık klişe gelebilir size. Fakat aslında girdiğinizde konuların klişe ama anlatım tarzının ve yaşananların ne kadar farklı olduğunu fark edeceksiniz. İkiz kız kardeşlerimiz var. Geçmişte bir şekilde yollara ayrılmış, yetimhaneye bırakılmışlar. Bir tanesi gerçekten yetimhanede hayatını devam ederken bir tanesi de zengin bir aileye gitmiş ve yer değiştiriyorlar. Ayçiçeği Karnavalı'nda zengin kızımızın fakir yaşantısını görürken Dolunayda Açan Çiçek'te de fakir kızımızın zengin yaşantısını görüyoruz. Çünkü yer değiştiriyorlar. Ayçiçeği Karnavalı böyle günlük, güneşlik, çiçeklik, harika bir kitapken Dolunayda Açan Çiçek size ağlamayı vaat ediyor. Bunu da söylemek isterim. Sonra Martin Eden. Bu kitap nasıl bir kitap biliyor musunuz? Martin diye bir denizci var. Kendisini pek geliştirememiş. Hayatı denizlerde geçmiş. Birazcık kaba diyebileceğiniz bir insan. Ama birisine aşık oluyor. Sonra diyor ki ben ona layık olmak istiyorum. Hani o beni sevsin diye değil. Ben onun yanında kendimi iyi hissedebileyim diye kendimi geliştirmem lazım. Ve kendini geliştirmeye başlıyor. Kitap yazmaya başlıyor. Artık hani eskiden vay be iyi adam dediği kişilerin bile artık o kadar iyi olmadığını fark ediyor. Kendi geliştirdikten sonra, hatta para kazanmaya başladıktan sonra insanların onu yemeğe çağırdığını fark ediyor ve diyor ki ya benim param yokken bir çorba bile vermezlerdi. Şimdi beni mükellef sofralara çağırıyorlar, ne alaka falan oluyor. Çok iyi bir gelişim hikayesi. Hani Martin Eden bütün kişisel gelişim kitaplarına bin basar diyorum ve Martin Eden'ın böyle mum ışığında usul usul okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Sonraki kitabım Kitap Hırsızı. Ben bu kitabı okurken hüngür şakır ağladım. Kitaplığımda yıllarca okunmaya bekleyen kitaplardan biriydi. Bu arada gecenin 4'ü 5'i oldu. Ben bu videoyu bilerek gece çekmeye çalıştım ama bu kadar gece sarkacağını bilmiyordum. Dil sürçmelerim bu yüzdendir. Bu detayı vermek istedim ama beni bence gayet iyi anlarsınız. Kendimi anlatabiliyorum. Şimdi Kitap Hırsızı'nda hikayemiz ölüm ağzından anlatılıyor. İkinci Dünya Savaşı Almanya'sında bir çocuk evlat ediniliyor ve bir yandan savaşın verdiği etkileri, bir yandan da Oğlum. Bu kedim dikkatlidir ama yine de bir çekiniyorum. Ne olur ne olmaz yani, tüyden oluşuyorlar. Evdeki hiçbir mumu bulamadım. Oğlum hadi aşkım. Aferin sana. Hiçbir mumu bulamadım, bunları buldum. Yapacak bir şey yok. Bence gayet tatlış gözüküyor. Görünüyoruz yeterince. Bu kitap yıllardır kitaplığımda bekliyordu ve diyordum ki hani çok zor bir okuması vardır. Asla öyle değil. Aşırı kolay okunuyor. Saatte 80-90 sayfa okuyorsunuz ki ben saatte taş çatlasın 50 sayfa okuyan bir insanım. Ona rağmen 80-90 sayfa diyorum. Yani rahatlıkla okursunuz ve içiniz dışınıza çıkana kadar da ağlarsınız diyorum. Ağlamak istiyorsanız, böyle güzel bir an yaşamak istiyorsanız mum ışığında okuyabilirsiniz. Sonra Joshua Hazi'nin Sevgili Olmama Rehberi. Bunu niye ekledim biliyor musunuz? O kadar naif ama o kadar da klişe bir kitap ki. Okurken ne olacağını tahmin edebiliyorsunuz. Nasıl ilerleyeceğini biliyorsunuz. Fakat içinizi sıcacık ediyor. Bağlanmasını istiyorsunuz o istediğiniz şeye. Ve ben gerçekten elektrik kesilmişti. Bunu telefonun flaşıyla saatlerce okudum. O yüzden eklemek <laughs> istedim. Diğer önerdiklerimle aradaki farkı gördünüz mü? Sonra Bülbül. Bu da tarihi bir kitap. Bu da İkinci Dünya Savaşı Rusya'sında geçen bir kitap. İki kardeşin hikayesi, ayrı ayrı yaşantılar. Mesela bir tane kardeşimiz savaşın içinde bulunmak isterken diğeri çocuğuna bakmak durumunda. Kocasını savaşa yollamış, onu bekliyor. Hani birinin acısı, birinin gücü daha fazlaymış gibi değil de ikisinin de gücünü görüyoruz ve yıllar sonra olanlar benim şuramda böyle karıncalandırma yaratan kitaplardandır. Böyle tüylerim diken diken olur, Bülbül'den bahsederken ağlayasım gelir. Hatta bununla ilgili bir maraton yaptım. Kesinlikle onu izlemenizi tavsiye ederim. Buradaki çoğu kitapla ilgili maratonlarım da YouTube kanalında mevcut. Sonra Açlık Oyunları. Bunu küçükken gerçekten yorganımın altında flaşla, telefon ışığıyla bir şekilde okuduğumu hatırlıyorum. Şöyle bir türlü içemedim konuşmaktan. Bildiğiniz 13-14 yaşlarında olmam lazım. Çünkü liseye başlamadan okuduğumu hatırlıyorum ki şu an 27 yaşındayım. Uyku saatimiz gelirdi. Saat 10'dan sonra mı ne? Ve ben gece kuşuyum. O yaşlarda daha da gece kuşuyum. Asla uyuyamazdım. Alırdım açlık oyunlarını ki bunu nasıl aldım biliyor musunuz? Her gün 1 lira 2 lira harçlık alırdık. Belki 5 lira. Ve ben onları teker teker biriktirirdim. Ay sonunda biriktirdiğim parayla da kitapçıdan kitap alırdım. Hep böyle kapının önündeki kitapları alırdım. Ama açlık oyunlarını içeri girip seçtiğimi hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama kapının önündeki kitaplar eski kitaplar oluyordu. Açlık oyunlarını özellikle seçtiğimi ama kitapçıdan aldığımı hatırlıyorum. Çünkü kitapçı dışında hiçbir yerden almazdım. Yankıcığım, üstüme damlattık.
Ben yanayım, sen yanma. Ben senin için yanarım Yankı. Açlık oyunlarını bilmeyenler varsa eğer 13 tane mıntıka var. Bir tane mıntıka yok oluyor. Ve bu 12 mıntıkadan birer tane kadın, birer tane de erkek seçilip açlık oyunlarına yollanıyor. Bir kişi kalana kadar herkes birbirini öldürmek zorunda. Mızrak mı yakaladınız, ok mu yakaladınız, başlangıçta ne yakalarsanız yakaladınız. Sonrasında kaçıp gizlenmek ve birilerini öldürmek zorundasınız. Ve Katniss ana karakterimiz. Çok güzel, aşırı güzeldi. Kardeşinin yerine geçip oyuna katılıyor. Aşırı etkileyiciydi. Ben dizisini de beğendim. Kitaplarına da aşığım. Tekrardan başlayıp okumak istiyorum. Hatta şöyle bir video serisi aklıma geldi. Çocukken favorim olan kitapları tekrardan okuyorum tarzı. Sonraki kitabım Ayçöreği, Elmalı Turta ve Kırmızı Kurabiye serisi. Bu kitaplar sayesinde ben kitap yazmaya başladım ve 2019'da okumaya başlamıştım Ayçöreği'ni. Aşık olmuştum. Ayçöreği hala favorimdir. Kırmızı Kurabiye her ne kadar yazım açısından daha kaliteli bir kitap olsa da Ayçöreği benim için ayrı. Ahmetçiyim. Kedilerim şu an 4 aylık minik danam tarafından zorbalanıyor. O yüzden seslerini duyuyorsanız kurtar falan diyeceksiniz. Hayır, kurtaramam. Ayçöreği kitabında Sahra diye bir kızımız var. Böyle o mükemmel kalıpta anlatılan bir mahallede büyümüş. Dedikoducu teyzemiz var, tatlış amcalarımız var ama yine de o sıcak mahalle ortamı ve dışarıdan kimseye aralarına katmıyorlar. Sahra da doktorluk kazanıyor ve diyor ki ya bu ortamdan çıkmalıyım çünkü ben yıllardır arkadaşımın abisine aşığım. Ve ortamdan gidiyor. Arkadaşın abisine de abi diyor manyak. Aşıksan niye abi diyorsun? Sahra'nın o kadar kızdığım şey var ki. Sonra gidiyor. Dövüşmen kuzum. Ama komikler. Komikler. İkisi de aşağıya bakıyor. Küçücük bir dana. Gelsene bir gece. Bir gel anneciğim. Bir gel. Korktukları şeyi göstereyim size. Hırladığın şey şu kadarcık bir şey. Tamam sensin. Korkuyorum senden. Haklısın. Alev alacağız diye korkuyorum. Defterin üstüne koydum. Bu videoyu tamamlamak istiyorum. Lütfen izin verin. <laughs> Çok sinirli. Yankı tamam. En alfa sensin. Alfa. Kızımız gittiği bir okul partisinde Emir Hanzade ile tanışır. Emir Hanzade'den ilk iki kitapta nefret ettiğim kadar üçüncü kitapta da seviyor gibiyim ama yine Ahmetçiyim der geçerim. Sonra ne yaptığını biliyorum. Bunu tüm kategorilere koyabilirim. Ters köşe mi? Koy. Gerilim mi? Koy. Korktun mu? Koy. Şok oldun mu? Koy. En iyi kitap mı? Koy. Her kategoriye koyacağım bir kitap. Ne yaptığını biliyorum, aşığım. En sevdiğim kitaplardan.
Bu kitabı okuduğumda hayatımın şokunu yaşadığımı hatırlıyorum. Hatta 10 kişiydilerin yanında söylediğim bir kitaptır. Bir bunu bir de bunu oku. Gerçekten ters köşe konusunda şok olacaksın derim. Bir haber spikeri var. Bir de dedektif, polisimsi, polis sanırım. Bir adam var. Buraya koyacağım ama korkuyorum Yankı'dan. Bir şey olmaz inşallah. Yankı çok dikkatlidir bu konularda. Bir kasabada bir cinayet işleniyor. Bu dedektif de oraya gidiyor ve diyor ki ya yıllardır işlenmemişti. Hadi bana olay çıktı. Sonra o haber spikeri de oraya gidiyor. Farklı bir yerden yollanıyor oraya. Ve bakalım bunların bağlantısı ne? Bu cinayet neden işlendi? O ters köşeler neler? Neler bizi şok edecek? Aşık olacağınıza yemin ederim. Ben ne zaman bu kitabı kime önersem aşık oluyorlar. Bir 10 kişiler bir de bu. 10 kişileri neden eklemedim bilmiyorum bu arada. O da mum ışığında okunur. Ama ne yaptığını biliyorum ayrı bir. Bilmiyorum, ben onu okuduğumda evin içinde ürperiyordum. 10 kişilerden daha çok ürperdiğimi hatırlıyorum. Şu buzdolabının karşısına geçiyordum. Arkadan birisi geliyor zannediyordum. Korkuyordum ki evde 4 danam var. 3 kedim bir köpeğim. Ve biraz önce gördüğünüz nasıl hırlıyorlar. Yani onlar bir hırsızdan falan daha korkutucudur söyleyeyim yani. Sonra hizmetçi demişim. Hizmetçi öyle bir seriydi ki hani bütün ters köşeleri unutun. Bakın 10 kişiydilerin ters köşeleri mükemmel. Ne yaptığını biliyorum, ters köşeleri mükemmel. Ama bunun gibisi hizmetçi çok ayrıydı. Ama şimdi bir kızımız var ve hizmetçi. <laughs> Bugün arkadaşıma diyorum ki hizmetçiyi kesin oku falan. O da diyor konuyu falan bilmiyorum. Ben de dedim ki kız hizmetçi. Çok açıklayıcı. Tamam şaka bir yana. Bir kızımız var. Hapisten yeni çıkmış, evi yok ve hizmetçilik yapmaya gidiyor. Kocaman bir ev ama onu tavan arasındaki küçük bir yere veriyorlar. Kadın ilk başta çok mükemmel davranırken sonra bayağı manyak gibi davranmaya başlıyor. Kızı da arada bir zorba davranıyor. Adam mükemmel, yakışıklı, hayranlık uyandırıcı bir şey. Ama ters köşe konusunda şok olacağınızı düşünüyorum. İkinci kitapta ayrı, üçüncü kitabı da övüyorlar. Bence çok seversiniz hizmetçiyi. O da mum ışığında okunur. Her an okunur. Trende okunur. Denizde okunur. Her yerde okursunuz yani hizmetçiyi. Sadece bunu eklemesem olmaz ama onu en sona koyayım. O bence en sonda son nokta olmayı hak eden bir kitap. Yıldız haritasını söyleyeyim, sonra onu söyleyeyim. Ben böyle naif hikayeleri çok severim ve naif hikayeleri böyle sessiz ortamlara, yumuşak, naif ortamlara çok yakıştırırım. Ve Yıldız Haritası da onlardan biri. Betül Güçlü'nün kitabı.
En sevdiğim kitabı Betül Güçlü'den. Bir kızımız var ve geçmişte bir sorunlar yaşamış. Arkadaşlarıyla da, daha doğrusu arkadaşlarıyla değil, birkaç kişiyle aynı evde kalmak durumunda kalıyor ve onlarla arkadaş olamıyor. Asla güvenemiyor. Kahve falan getirdiklerinde aa neden getirdi acaba? Kuşkulu, sürekli kuşkulu ve yaşadıklarını birazcık öğreniyoruz. Hem çok duygusal hem de böyle damardan. Ya anlatamıyorum. Çok naif. Naif hikayelere bayılırım ve naif hikayeler tam, güneş tam yerinde duruyorsun anneciğim. İlgi odağı olmaya bayılıyorsun. <laughs> Naif, güneş yakar kendini. Güneş sakardır. Güneş benden de sakardır. Naif hikayeler mum ışığında okunmayı hak ederler. Ve son olarak tabii ki de gecenin hikayesi. Okumayan kalmasın. Gecenin hikayesini ilk kitabında bırakırsanız hata edersiniz gerçekten. Çünkü şöyle bir şey var. İlk kitapta bir Doruk takıntımız var. Fakat kitabın aşk kitabı olduğunu düşünenler yanılıyor. İlk kitabın arka kapağında şöyle bir şey yazıyor. Bu bir aşk hikayesi değil, bu bir nefret hikayesi. Doruk, şöyle bir şey düşünün. Hayatınızda hiç kimse yok. Anneniz kalmamış, babanız kalmamış. Hayatta kalan tek akrabanız da sizden nefret ediyor. Ve birisi var, bir erkek, yaşınıza yakın. Sizi sürekli koruyor, kolluyor. Ona bir yerden sonra aşık oldunuz, hoşlandınız. Bırakabilir misiniz? 18 yaşındasınız. Takıntı olmaya devam etmez mi? Eder. Çok mantıklı. O yüzden ilk kitapta Doruk sevdasını çok iyi anlıyorum. O takıntıyı çok iyi anlıyorum. Nefret etmiyorum. Doruk'tan nefret ediyorum. Kızın takıntısından nefret etmiyorum. Sonra bir Fetih Yargıcı geliyor. Bu arada ben Fetih Yargıcı'ya aşığım ama adam kötü adam. Kitabın konusuna bahsetmeden Fetih'i falan övecektim size ama durun. Mapetite. Bir bu. Eğer yanında kalsaydım da başlayan bir cümle var, bir bu. Bir de yıllardır anlattığım, 5-6 yıldır anlattığım olaylar bu arada. Ölürüm biterim yani. Eğer yanında kalsaydın sana sıkı sıkı sarılırdım. Kabuslar gördüğünde seni uyandırırdım. Of, o cümleleri okuduğumda böyle tüylerim diken diken oluyor. Bu arada yine okumaya başlayıp kitabı Aşeka'nın ortasında o cümleyi okudum, devam edemedim. Edemedim. Yani benim için bir travma oluştu. Yani travma oluşsun istiyorsanız <laughs> okuyun. Gerçekten aşık olursunuz. Fetih Yargıcı en sevdiğim erkek karakterlerden biri. Ve uyu aşeka. Yarın uyandığında hala acı çekiyor olacaksın. Bir de ne diyor biliyor musun? Bir sigara bir dans. Neyse neyse, Fetih Yargıcı aşkından önce konumuzu anlatmamız gerekiyor.
Bir kasabada avcılar, soğuklar ve normal insanlar yaşıyor. Soğuklar kan nakledilen, geçmişte hastalık yaşayan kişiler. Fakat bu kan nakli sonucunda artık insanlıktan çıkıyorlar. Vücutları buz gibi. Vampire yakınlar ama vampir değiller. Bu soğuklar üç şeye ayrılıyor falan. O konular çok önemli değil şu an. Kitap okuduğunuzda zaten detaya girersiniz, anlarsınız. Bu soğuklar tehlikeli olduğunda savaşabilmeleri için avcılar var ve avcıların gittiği bir okul var. Maya Efnan'ın kuzeni Dila Efnan yıllardır buraya gitmek için çalışmalar yapıyor. Ve her aileden bir kişi gidebiliyor. Ama diyorlar ki hayır Maya sen gideceksin. Direkt böyle anlatayım. Daha detaylı anlatırdım da şimdi en çok bunu anlatmış olmayayım. Benim en sevdiğim kitaptır. Yani Türk yazarlardan en sevdiğim kitap. Benim en sevdiğim kitap N.G. Kabal'ın bütün kitaplarıdır arkadaş. Yapacak bir şey yok. N.G. Kabal aşığım. Ölürüm biterim. Sonra da Agatha Christie severim. Bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir kendimi. Saat 4-5 falan olmalı. Aslında kitaplık falan toparlamak istiyorum ama yani kafayı mı yedim? Yapmamalıyım. Şu an gidip uyumalıyım. Çok güzel bir şey yapacağız. Bu video yayınlanmadan önce büyük ihtimal bitmiş olur. Biz canlı yayınlar yapıyoruz arada ve bugün ya da bu yayından önce ya da sonra bir canlı yayın yayınlanmış olacak. Kapağından anlarsınız. Mafya davası çözeceğiz. Dedektifçilik oynayacağız. Beklerim. Yani yayına yetişemezseniz bile Allah seni ne etmesin, yandın mı? Yanmadı. Allah'ım tövbe estağfurullah bismillah. Yayına yetişemeseniz bile kaydedeceğim. Artık birimiz yaralanmadan görüşürüz. Hoşçakalın, sizi seviyorum.